Tasavvuf yolu taşlıdır, kaldığında olurmuş. İnsanda nefis bulunur yedi tane şübeyle. Zikirle otların tek tek yolduğunda olurmuş. İnsanda nefis vardır ki yedi tane şübeyle. Zikirle otların tek tek yolduğunda olurmuş. Yolduğunda olurmuş, olurmuş.
Mürit mürşidin sözünde kaldığında olur imiş. Mürit mürşidin sözünde kaldığında olur imiş. Öğütün ve nasihatını aldığında olur imiş. Kul odur ki Mevlasına sadık ola ömür boyu. Mahşer günü güler yüzü güldüğünde olur imiş. Mahşer günü livanda güldüğünde olur imiş.
Çık çıksa getireceğim. Sen bir makamda değilsin, sakın taşa yükselme. Diline sahip ol kardeş, arkadaşa yüklem, yükselme. Gel kendi kendini bul da bo sen hep, sen hep boşa yükselme. Kişi kendi benliğini bildiğinde olurmuş. Kişi kendi benliğini bildiğinde olurmuş.
İlme vakıf olmayanlar ilmi seçebiliyor mu? Gönül ehli olmayana gönül açabiliyor mu? Cahil yüz yaşına girse arif geçebiliyor mu? Bir arifin kapısını çaldığında olur imiş. Bir mürşidin kapısını çaldığında olur imiş.
Demiroğlu ne aradım bu dünyada ne buldun? Umutlarım boşa çıktı, hem sarardın hem soldun. Allah'tan umut kesilmez, hep ikrarında kaldın. Mürşidin mirad aynanı sildiğinde olurmuş. Mürşidin mirad aynanı sildiğinde olurmuş.
Ey Binali gezmeyle göremezsin sırları sen. Hep gaflette uyur isen yuyamazsın kirleri sen. Bana gözün görmez ise bulamazsın erleri sen. Sefinesin deryalara salar ise olur imiş. Sefinesin deryalara salar ise olur imiş.